Kimliği ile giden kolisini alıyor. Gıda yardımı için başvuru ekranı aktif edildi. iki bin yirmi iki Kurban Bayramı öncesinde çocuklu ve çocuksuz tüm aileler alabiliyor. Kurban Bayramı bu yıl dokuz Temmuz'da başlayacak. Devletten gıda yardımı müjdesi geldi. Bayram öncesinde ihtiyaç sahiplerine gıda desteği verilecek. Her yıl düzenli olarak vatandaşlara para desteği ve gıda desteği yapılıyor. Özellikle bayramlar için de önceden gıda yardımları hanelere ulaştırılıyor. iki bin yirmi iki yılında da destekler devam ediyor. Peki Kurban Bayramı gıda desteği kimlere verilecek? Gıda yardımı başvuru için gerekli evraklar nelerdir? Yanıtları: Kurban Bayramı öncesinde gıda kolisi dağıtılacak. Başvuru ekranı aktif edildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ihtiyaç sahiplerine duyuru yapıldı. Her yıl hem Ramazan hem de Kurban Bayramı için gıda yardımı yapılıyor. iki bin yirmi iki yılında geçtiğimiz Ramazan Bayramı'nda yardımlar tek tek hanelere ulaşmıştı. Gözler bu kez Kurban Bayramı'na çevrildi. Peki gıda yardımı başvuru nasıl, nereden yapılır? Gıda yardımı başvuru şartları neler, kimler başvurabilir? on sekiz yaş üstü herkes başvuru yapabilir. İşte tüm Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Sosyal Yardım Programları kapsamında gıda yardımı yapıyor. Açıklamada, Ramazan ayı ve Kurban Bayramı öncesinde ve ihtiyaç olması halinde yıl boyunca yardım yapılabilmektedir, denildi. Bu yardımlar için sadece kimlik kartı ile başvuru yapılması yeterli olurken on sekiz